Değerli Müslümanlar, Allah'ın rahmeti, bereketi ve hidayeti hepimizin üzerine olsun inşallah. Rabbim bu dünyada da öbür dünyada da bizi merhametiyle yargılasın, bizi rahmetiyle huzuruna çıkarsın. Musibetlere karşı, sıkıntı ve dertlere karşı ya da dua ederken Rabbimizden bir şey dilerken, bir şey isterken okunacak dua, Hazreti Aişe ve Hazreti Cafer-i Sadık'ın bize rivayet ettiği şekli şudur değerli kardeşlerim. Eğer ki bir musibet size denk geldi, o musibetin size zarar vermesini istemiyorsanız ya da Allah'tan bir dua isteyeceksiniz, işte o zaman ellerinizi kaldırın. Duaya başlamadan önce Rabbena, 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 Rabbena beş defa deyin ve sonra duanıza başlayın. İnşallahü Teala o duadan emin olursunuz, o musibete karşı da koruma altına alınmış olursunuz. Hazreti Ayşe ve Hazreti Cafer-i Sadık dibên musibetek hate serê we yan de jî hûn ê duakî ji Xwedê bixwazin, dibên di beriye wî tiştî de destê xwe hildin pênc cara bêjin Rabbena, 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 Rabbena û wî qarşî wî musîbetî de ji xwe re dua bikin, İnşallahu Teala ew musîbetî zirar nade we. Ya de jî hûn çi ji Xwedê bixwazin bi izna Xwedê tê Rabbê İzzetê wî bide we.